Işığın düzgün ve dağınık yansıması. Burada önemli bir durum var. Şimdi diyor ki ışık kaynağından çıkan ışınlar göze ya doğrudan ya da yansıyarak ulaşır. Tamam. Işığın düzgün bir yüzeyden yansımasına biz düzgün yansıma diyoruz. Pürüzlü bir yüzeyden yansımasına ise dağınık yansıma diyoruz. Dağınık yansıma olayında ışık yansıma kural kanunlarına göre yansıyor. Yani dağınık yansımada hani yansıma kurallarına uymaz gibi bir seçenek gelirse sakın onu doğru almayın. Yansıma kanunlarına göre yansıyacak. Bu normal bizim düzgün yansımamız. İşte bu da dağınık yansıma. Bak yine normal, yine açıları eşit, hiçbir değişiklik yok. Bak karanlık bir ortamda cisimler görülemez. Bunu bilmek için herhalde fizik bilmeye gerek yok. Cisimlerin görülebilmesi için, bak bu önemli. Cismin ya ışık kaynağı olması ya da üzerine düşen ışınları yansıtması gerekmekte. Cisimden gelen ya da cisimden yansıyan ışınlar göze ulaştığında cisim görülür. Yani sen bir cismi görmek için gözüne ışık ulaşması lazım. Yani gözüne bir şey ulaşmıyorsa sen bir şey göremezsin. Tamam mı? Bu aklında olsun. Görüntü oluşumlarına biraz ihtiyacımız olacak çünkü onlarla ilgili. Bak ne demiş? Ne demiş? Ne demiş? Şekil 1 ve şekil 2'de bir kuğu ve bir evin suda oluşum görüntüleri görülmektedir demiş. Kuğunun sudaki yansıması tam simetrik. Bayağı mükemmel bir simetri var. Olmasına rağmen evin sudaki görüntüsü dalgalı gözüküyor. Tamam, biraz dalgalı gibi bak görüyorsun. Şekil 1'de düzgün yansıma olmuştur. Evet. Tam bir simetri var. Bir bozulma yok. Tam yansıma olmuştur diyebilirsin. Yani düzgün yansıma olmuştur diyebilirsin. Şekil 2'de dağınık yansıma olmuştur. Bunu da söyleyebilirsin. Ama şekil 2'de yansımada yansıma kurallarına uyulmamıştır diyemezsin. İşte bu şık çok insanı avlar. Avlar. Sakın deme, bunlar yansıma kanunlarına göre yansıyorlar. Ve herhangi bir şekilde yansıma kurallarını çiğnemiyorlar. Aman buna dikkat et. Böyle bir şey gelirse bilgin olsun. Tamam. Bak seri ilerliyoruz. Güzel. Şimdi düzlem aynada görüntü oluşumlarına geleceğiz. Sonra çok güzel sorular konuşmaya başlayacağım. İşin daha da zevkli kısımları. Ben seviyorum düzlem aynayı ve bu sene düzlem aynadan ben soru bekliyorum açıkçası. Gel bir düzlem aynada görüntü oluşumuna bir bakalım.